Herkese merhabalar, ThinkStrait Haftalık Yapay Zeka Bülteni'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. ThinkStrait olarak hafta içerisinde gözümüze çarpan önemli yapay zeka gelişmelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bültenin yeni sayıları her pazar saat on ikide mail kutunuzda olacak. Substack üzerinden abone olabilirsiniz. İyi dinlemeler dileriz. Evet, bu haftaki bültenimize Google ile başlıyoruz. Baktığımız zaman Google'ın gündeminde iki ana konu öne çıkıyor gibi duruyor. Bunlardan ilki eğitim alanındaki araçlarını daha da güçlendirmek, İkincisi ise temel yapay zeka modellerinin kabiliyetlerini, yeteneklerini bir üst seviyeye taşımak. Hemen ilk haberle başlayalım. Google DeepMind'dan oldukça stratejik bir hamle geldi. Huma A I'ın çekirdek ekibini kendi bünyelerine katıyorlar. Peki bu neden önemli? Çünkü bu hamle doğrudan Gemini modelini geliştirmeyi hedefliyor. Biliyorsunuz modeller genelde ne söylediğimizi anlar. Ama buradaki amaç nasıl söylediğimizi, yani sesimizdeki o duygusal tonlamaları da anlamasını sağlamak. Bu gerçekleştiğinde yapay zeka ile olan konuşmalarımız çok daha doğal, çok daha insani bir his verebilir. Eğitim tarafına baktığımızda ise Google'dan yine dikkat çeken adımlar görüyoruz. Mesela Princeton Review ile bir işbirliği yapmışlar ve Gemini altyapısı üzerinden öğrencilere ücretsiz S A T deneme sınavları sunuyorlar. Bu oldukça değerli bir kaynak. Bir de Khan Academy ile ortaklaşa geliştirdikleri bir yazma koçu var. Bu araçta yine Gemini altyapısını kullanarak öğrencilerin yazma becerilerini geliştirmelerine destek oluyor. Bir diğer geliştirme Google'ın araştırma aracı NotebookLM için geldi. Platforma yeni bir özellik eklenmiş, Intro to NotebookLM adında interaktif bir rehber. Bu rehberin amacı çok net. Kullanıcıların platformdaki bütün özellikleri kolayca anlamasını ve kullanmasını sağlamak. Yani aslında bu aracı en verimli nasıl kullanırım sorusuna doğrudan bir yanıt veriyorlar. Şimdi YouTube tarafına bir bakalım. İçerik üreticileri için oldukça ilginç bir yenilik hazırlığı var. Yakında içerik üreticileri kendi yüz ve seslerini kullanarak dijital avatarlar oluşturabilecek ve bu avatarlarla short videoları çekebilecekler. Tabii burada akla hemen güvenlik sorusu geliyor. Google'da bu avatarların kötüye kullanılmasını önlemek için çeşitli kontrol mekanizmaları geliştireceklerini söylüyor. Bakalım bu özellik içerik üretiminde neleri değiştirecek? Google bölümünü biraz teknik ama bence çok önemli bir yenilikle kapatalım. DeepMind'ın geliştirdiği D dört R T modelinden bahsediyorum. Şimdi bu modeli basitçe şöyle anlatabiliriz. Düşünün ki model tek bir videoyu izliyor ve o videodaki nesnelerin sadece nerede olduğunu, yani üç boyutlu konumunu anlamakla kalmıyor, aynı zamanda zaman içinde nasıl hareket ettiklerini de kavruyor. İşte bu zaman faktörü işin içine dördüncü boyutu katıyor. Peki bu ne işe yarar? Özellikle robotların çevrelerini anlık olarak algılaması ve buna göre hareket etmesi için bu yetenek gerçekten çok kıymetli.
Peki, Google'ı geride bırakıp şimdi gündemimize OpenAI ile devam edelim. OpenAI'ın bu haftaki odağı Google'dan biraz daha farklı. Onlar daha çok güvenlik, eğitim alanında devletlerle yapılan işbirlikleri ve kurumsal entegrasyonlar gibi konulara odaklanmış görünüyor. Güvenlik tarafında OpenAI'dan ilginç bir hamle var. Artık platform kullanıcılara doğrudan yaşlarını sormayacak. Bunun yerine kullanım alışkanlıklarını analiz ederek yaş gruplarını tahmin etmeye çalışan bir sistem geliştiriyorlar. Buradaki amaç gayet açık. Özellikle reşit olmayan kullanıcıları tespit etmek ve onlara daha güvenli, yaşlarına uygun bir ortam sunmak. Stratejik ortaklıklara baktığımızda ise iki önemli gelişme görüyoruz. Birincisi, Education for Countries adını verdikleri bir program. Bu programla Estonya ve Yunanistan gibi ülkelerin ulusal eğitim sistemlerine yapay zekayı entegre etmelerine yardımcı oluyorlar. Diğer önemli haberse kurumsal taraftan. ServiceNow ile uzun soluklu bir anlaşma imzalamışlar. Bu anlaşmayla birlikte OpenAI modelleri ServiceNow'un o devasa kurumsal iş akışı platformunun ana yapay zeka altyapısı haline geliyor. Gündemde bir de oldukça ses getiren bir hukuki gelişme var. Biliyorsunuz Elon Musk OpenAI'ye bir dava açmıştı. Musk'ın temel iddiası şu: şirket kuruluşundaki o insanlığın yararına çalışma misyonundan saptı ve tamamen ticari bir yapıya büründü. Davada talep edilen tazminat miktarı ise oldukça yüksek, yüz otuz dört milyar dolar civarında. Tabii bu davanın sonucu yapay zekanın gelecekteki yönü ve etik tartışmalar için bir emsal teşkil edebilir. Evet, şimdi sıradaki durağımız Anthropic. Onların gündemine baktığımızda ise üç ana başlık görüyoruz. Yazılım geliştirme, güvenlik ve eğitim alanında yeni bir işbirliği. Gelen raporlara göre Anthropic'in Claude modeli yazılım geliştirme alanında giderek daha fazla kullanılıyor. Özellikle de ilginç olan kodlama bilgisi olmayan kullanıcılar tarafından tercih edilmesi. Anthropic de bu duruma paralel olarak modelin davranış kurallarını belirleyen yeni bir anayasa yayınladı. Bu metin model için çok net bir ilke koyuyor ortaya. Güvenlik ve etik her şeyden önce gelir. Hatta kullanıcıya sağlanan faydadan bile daha önceliklidir diyorlar. Eğitim konusunda Anthropic de boş durmuyor. Onlar da Teach for All isimli organizasyonla önemli bir işbirliğine imza atmış. Bu kapsamda tam altmış üç ülkede yüz binden fazla öğretmene Claude modeline ücretsiz erişim sağlıyorlar. Amaçları hem öğretmenlerin yapay zeka okuryazarlığını arttırmak hem de onlara kendi dersleri için özel çözümler geliştirebilecekleri bir araç sunmak. Büyük oyuncuları bir kenara bırakıp şimdi de yapay zeka ekosisteminin genelinden öne çıkan diğer önemli haberlere şöyle bir bakalım. İlk olarak Microsoft'tan özellikle robotik alanını ilgilendiren Ro Alpha adında yeni bir yaklaşım haberi var.
Peki bu yaklaşım neyi amaçlıyor? Yapay zekanın sadece pikselleri değil, fiziksel dünyayı daha derinlemesine anlamasını sağlamayı, video ve sensör verilerini kullanarak. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Bir robotun masadaki bir bardağın devrilmesi durumunda suyun etrafa nasıl yayılacağını önceden tahmin edebilmesi gibi. Sırada Apple'dan bir haber var. Henüz bir söylenti olsa da bence önemli bir trende işaret ediyor. Söylentilere göre şirket, yakaya takılabilen, ekranı olmayan ve tamamen sesle kontrol edilen bir A I pin geliştiriyor. Buradaki fikir, akıllı telefonlara olan bağımlılığı biraz azaltmak ve çeviri yapmak ya da bildirimleri dinlemek gibi basit görevleri çok daha pratik bir yolla halletmek. Yaratıcı yapay zeka tarafında da bu hafta iki güzel gelişme vardı. Birincisi Eleven Labs'ten, tamamen yapay zeka kullanarak besteledikleri The Eleven Album adında bir müzik albümü yayınladılar. Diğer yandaysa X A I, video üretim aracı olan Grok Imagine'ı güncelledi, artık on saniyeye kadar eskisinden çok daha yüksek kalitede videolar üretebiliyor. Ve yapay zeka dünyasına yeni ve oldukça iddialı bir oyuncu katılıyor, Humans Plus. Bu laboratuvarın arkasındaki isimlere baktığımızda Anthropic, X A I ve Google gibi devlerden gelen araştırmacıları görüyoruz. Sadece bu bile ne kadar ciddi olduklarını gösteriyor, üstüne bir de dört yüz seksen milyon dolarlık bir tohum yatırımı almışlar. Peki onları farklı kılan ne? Odak noktaları. Onlar, insanların birbiriyle daha iyi çalışmasını ve daha verimli iletişim kurmasını sağlayan yapay zeka modelleri geliştirmeyi hedefliyor. Bültenimizi yapay zekanın toplumsal etkilerine dair çok önemli bir hukuki gelişmeyle tamamlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zeka tabanlı işe alım sistemlerine karşı bir toplu dava açıldı. Davanın temelinde şeffaflık talebi yatıyor. Yani bu sistemler nasıl karar veriyor, denetlenebiliyor mu ve adayların sonuçlara itiraz etme hakkı var mı? İşte bu sorulara yanıt aranıyor. Bu davanın sonucu ileride bu alanda yapılacak düzenlemeler için gerçekten de kritik bir örnek olabilir. İçeriğimizi beğendiyseniz lütfen sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. ThinkStrait'in haftalık yapay zeka bülteninin bu bölümünün sonuna geldik. Her pazar günü yapay zeka ile ilgili önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Dilerseniz bültenin detaylı yazılı halini Substack hesabımızdan okuyabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi haftalar dilerim.